Bugünkü videomda Brawl Stars kutu açılımı çekeceğiz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta yıl dönümü mücadelesi vardı. Ben onu hepsini bütün maçlarda sadece bir kere bile kaybetmeden geçtim. Övmek gibi olmasın ama çok proydum. Bakın, yıl dönümü mücadelesi dokuz zafer. Mega kutuyu açtım. Jack çıktı. Neyse, açacağımız kutular buradakiler, açalım. iki mega kutu. beş yazdı yine. Artı arkadaşlar bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.